Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Nadur, iki numara, bu at, önceki yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle son yarışında bin iki yüz metrede elde ettiği birincilik onu öne çıkarıyor. Handikap değeri de rekabetçi. Mercanlı Hakan Can, bir numara, geçmişteki derecelerine baktığımızda, özellikle kısa mesafelerdeki hızlı süreleriyle dikkat çekiyor. Eğitim ve jokey uyumu, şansını artıran faktörler arasında. Büsiyem, üç numara, son yarışlarında ulaşmış olduğu süreler, bu mesafede rekabet edebileceğini gösteriyor. İyi bir jokey ile birlikte performansını artırması muhtemel. Irmak Su, bir numara, bu atın son yarışları oldukça etkileyici. Özellikle son iki bin metrelik mesafede gösterdiği performans dikkat çekici. Geçmişteki dereceleri ve jokeyi ile güçlü bir kombinasyon oluşturuyor. Uzun mesafelerdeki tecrübesi ve elde ettiği hızlı zamanlar, bu yarışı kazanma şansını artırıyor. Benim Deli Yarim, iki numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergiliyor. Özellikle kum pistte gösterdiği başarılı sonuçlar, bu atın bugün için büyük bir şansa sahip olduğunu gösteriyor. Jokeyi de deneyimli, bu da avantaj sağlıyor. Gökçe Kört, dört numara, son yarışındaki performansı ile dikkat çekti. İyi bir formda olan bu at, yakaladığı sıralama ve yeni dönem antrenör değişikliği ile birlikte daha da güçlü olabilir. Kum pistteki tecrübesi ve hafif kilosu onu öne çıkarıyor.
Rock to Rock.
dört numara, son bin metrelik koşusunda sağlam bir performans sergileyerek dikkat çekmiş bir at. yetmiş üç bin yüz doksan milisaniye ile hızlı bir derece elde etti ve önceki yarışlarında sürekli olarak iyi sonuçlar alıyor. Yalnız Turbo, beş numara, son derece iyi bir formda olan bu at, önceki yarışında ikinci olmayı başardı. yetmiş beş bin iki yüz seksen milisaniye ile koşması onun potansiyelini ortaya koyuyor. Çevikkas, iki numara, daha önce altıncı olarak tamamladığı bir yarışta gösterdiği performans, bu koşuda da iyi bir sonuç alabileceğini gösteriyor. Hızlı bir başlangıç yapması durumunda podyumda yer alabilir. El Rio, bir numara, son yarışlarındaki performansı oldukça yüksek. Özellikle kum pistteki daha önceki dereceleri ile öne çıkıyor. Dikkate değer bir kazanan olabileceği düşünülüyor.
Super Chiron.
dört numara, kum pistteki yarışlarındaki başarılı performansı ve düşük handikapıyla bu yarışı kazanma potansiyeline sahip. Ketrina, beş numara, son dönem üretimindeki hız ve yarış stratejisi onu öne çıkarıyor. Yüksek bir kazanç şansına sahip.
Canay Bey, iki numara, bu at, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Özellikle son bin dört yüz metrelik mesafede elde ettiği dereceler, bu tür pistlerde başarılı olabileceğini gösteriyor. Catanzaro, bir numara, deneyimli jokeyi ve önceki yarışlardaki çıkışları ile bu at, potansiyeli yüksek bir rakip. Uzun mesafe tecrübesi onun avantajını artırıyor. Rüzgar Su, beş numara, bu at, önceki yarışlarda gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle son yarışındaki derecesi oldukça başarılıydı ve pistteki hızlı geçişleriyle öne çıkma potansiyeline sahip. Dermancan, iki numara, bu atın son zamanlardaki formu, onu yarışta güçlü bir rakip haline getiriyor. Rüzgarı arkasına alarak iyi bir tempo bulması durumunda, podyumda yer alma ihtimali oldukça yüksek. Pelagos, on numara, yarıştaki diğer atların yanına rahatlıkla eklenebilecek bir potansiyele sahip. Geçen yarışındaki derecesi, ona önemli bir avantaj sağlayabilir.
Lynx.
bir numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çeken bu at, bin dört yüz metre mesafeyi rahat bir şekilde tamamlayabilir. Kozluhan, dört numara, son zamanlarda elde ettiği dereceler, bu yarışta da iyi bir sonuç alabileceğini gösteriyor.
Pershing Boy.
iki numara, yarış geçmişine göre istikrarlı bir şekilde potansiyelini sergileyen bu at, sürpriz bir galibiyet için yarışa dahil olabilir. Aklımcan, bir numara, bu atın önceki performansı göz önüne alındığında, uzun mesafelerde oldukça başarılı sonuçlar elde ettiği görülüyor. Özellikle son yarışlarında hızlı süreler kaydetti. Kazanma ihtimali yüksek. Kral Yazıcı, beş numara, son zamanlarda özellikle kısa mesafelerde elde ettiği derecelerle dikkat çekiyor. Performansı istikrarlı olduğu için bu yarışta da üst sıralarda yer alması bekleniyor. Gamzelimcan, üç numara, yüksek handikap puanı ile dikkat çeken bu at, önceki yarışlarda iyi sıralamalar elde ederek formunu kanıtladı. Rakipleri karşısında güçlü bir şansı var. Karşıyakalı Pirenuri, üç numara, bu at, son yarışında sergilediği performans ile dikkat çekiyor. bin metre mesafeden gelen güçlü bir derece ile yarışa katılacak olması onun avantajını artırıyor. Starım, dört numara, geçmişteki yarışları başarılı olan bu at, bin yüz metre mesafede elde ettiği iyi dereceleri ile öne çıkıyor. Güçlü jokeyi ve antrenörü ile birlikte iyi bir sonuç bekleniyor. Altınşehir, bir numara, son yarışında karşılaştığı zorluklara rağmen iyi bir sıralama ile tamamlayan bu at, yarış koşullarına uyum sağlama kabiliyeti ile dikkatleri üzerine çekiyor.
Yeni sistem. bir numara. Son dönem performansında dikkat çeken bir form yakaladı ve özellikle bin dört yüz metre mesafede gösterdiği hızlı sürelerle ön planda. Canım Babam. iki numara. Tecrübeli bir yarışçı olarak, özellikle bin dört yüz metre mesafede aldığı iyi derecelerle potansiyelini sergilemekte. Güzel Günler. üç numara. Son yarışındaki performansı ile beğeni topladı ve hız kazanma potansiyeli yüksek görünüyor.